Çocuğun geldiğini çekemedim. Gidişini çekelim. Teo'cum geldi. 4 gündür bizimleydi. Şimdi uğurluyoruz. Bebeğim. Olişin gitti mi? Hadi Allah kavuştursun. Hoppa, hadi güle güle. Biz nereye? Evli evine, köylü köyüne. Hadi köyümüze gidelim. Arabamız çok üşümüş. Buz olmuş. Gece kaç dereceydi bilmiyorum. -2'ler 3'ler gösteriyordu birkaç gün önce. <clears throat> Arabamız donmuş. Şuradaki otlar donmuş. Hava müthiş soğuk. Bakar mısınız? Buz. <laughs> Ulaşamıyorsun bile kaç santim kalınlığında. Günlerden bir gün yine biz zeytine giderken Ne? Ne? Burası benim servis bekleme noktam. Evet, servisim geliyor. <laughs> Traktör. <laughs> Bu benim servisim acaba? Başka servis. Aa yok, bu benim servis değil. Kolay gelsin. <laughs> Yine bunlar da zeytinci. Dağlara gidiyoruz. Şu uçta belli oluyor mu bilmiyorum. Yeşil bir bina var. Orası türbe. Onun üstünün 2-3 katı üstüne şuradaki görünen dağın hangisi, bu değil, bu değil. Şunun arkalarına gideceğiz. Daha yükseğe gideceğiz. Yani bu dağ ne kadar yüksek gözüküyor. Bizim gittiğimiz yerden bu dağa bakınca daha alçak da gözüküyor. Evet, inşallah bu benim servisimdir. Bakalım. <clears throat> Bugün Kaan'ın keyfi yok. O evde dinlenecek. Midesinden rahatsız. Onu toparlayacak. Evet, bu benim servisim. Oo hocam, bugün Sinem de bizimle beraber olacak. Görüşürüz.
Onun ayakları üşümüyor mu bilmiyorum kaç.
Islak mı ayakların Selda?
O hep daha ya.
Sen ne topluyorsun Fadime abla? Kuzu kulağı.
Ne bulursam toplarım.
Ne bulursam toplarım.
Beş dayandığıma.
Şu sarı olay yiyeyim onlardan küçük.
Kimse zeytin toplamıyor Kaan. Herkes kim birisi av peşinde, birisi ot peşinde, birisi mantar <laughs> peşinde.
Sarı vardır ya.
Biz çay içeceğiz, kahvaltı yapacağız.
Biz çay içeceğiz. Çay içmeden olmuyor.
O kadar yükseğe geldik ki evden. Bizim hani karşımızda gözüken dağlara biz yüksek diyorduk. Onun 2 katı, 3 katı yükseklikte yerlere geldik. Bugün soğuk hava ama gerçekten zeytin topladığımızı hissedeceğiz herhalde.
Zeytin pek büyümez ya.
Nereye koyalım? Traktörün yakınına koyalım değil mi Kaan?
Neden büyümedi bu zeytin?
Düz bir yere koyalım, altı düz bir yer olsun.
Ay bak burası güzel yemeklerini yemeği.
Bu kadar zeytin var. Bu kadar yok bu. Kapı çok oldu ya. Eskiden ne zeytin olurdu ya. Kerpedik. Bu kadar vermiş Allah. İşecekten başı öldürüyor mu?
Kaan da baya baya öğrendi. Artık makineyi de kullanıyor. Silkici makinesini. Bir Yunus alıyor. O yorulunca bırakıyor. Kaan alıyor makineyi. Şöyle kocaman kocaman kayaların arasında zeytinler çıkmış. Zeytin ağaçları. O kadar dik yamaçlar ki. Havada yağmurlu olunca kayalardan kayma riski de oluyor.
Var mı orada da? Oradan güneşten görünüyorsa buranın.
Tabii riskli iş. Ama çok zevkli. Yani ben çok sevdim. Allah versin ben Nisan Mayıs'a kadar toplarım yani. <laughs> Çok sevdik. Hani Instagram'da falan görüyordum zeytin işi zor falan diye. Belki tabii onlara zordur artık senelerdir yaptıkları için ama bir de ben tabii silkme işi de yapmıyorum. Sanırım o yüzden bana çok zevkli geldi. Kendimizi yormadan ama hızlı ve pratik bir şekilde yapıyoruz. Çünkü buradaki insanlar çok tecrübeli. Yani doğduklarında neredeyse zeytinin içine doğuyorlar. O yüzden bütün kolay yolları keşfetmişler. Kendilerine göre geliştirmişler. Çok da zorlanmıyoruz. Bir de kendi ürünleri olduğu için tabii yevmiye falan olmadığı için yormadan keyifle topluyorlar böyle. Bereketli olur inşallah. Allah sağlıkla yemeği nasip etsin.
Evet, 7'den 70'e zeytin topluyoruz. Pek yedilikler yok. <laughs> Yedilikler okulda. 40 yaş ve üstü diyelim. Şu an zeytindeyiz.
Hadi çıksana kesime sade.
Çok güzel, çok keyifli. Sabah oldukça soğuktu. Şimdi saat 12'ye yaklaştı. Montlarımızı da çıkardık. Isındık. Böyle keyifli keyifli topluyoruz. Çok yüksek bir yerdeyiz. Ağaçlarımız da büyük ve verimli. Meyvesi oldukça bol. O yüzden güzel ürün elde ediyoruz. Yüksek yerlerini makineyle silkiyorlar. Ulaşamadıkları dalları kesiyorlar. Hem budama yapılmış oluyor hem de aşağıdan alıyoruz. Odunlar tabii boşa gitmiyor. Sobalarda yanıyor. Zeytin ağacı çok güzel ısı veriyormuş. Özellikle sobada yakarken bir kuru bir yaş dedikleri, yani taze kesilmiş ağaçtan atıyorlar. Böylece uzun süre ısı veriyor sobalar. Yani bir dalda 50 kuş vurma sanatı burada da devam ediyor sayın seyirciler. Bu kırılan dalları Fadime abla çuvallıyor. Böyle onun koyunları var. Koyunlar, keçiler çok seviyormuş bu dalları. Bunlar hayvanlara gidecek. Zeytin makinesini merak edenler olmuş. Böyle bir elektrikli alet. 15.000 lira civarında fiyatı güncel olarak. Yunus bir tanesini 15 liraya almış bu sene. Evet, zeytin makinesini muhtemelen böyle bu tarz araç gereç satan yapı malzemelerinde vardır. Ama bizim köyümüze bir araçla getirmiş. Böyle uzun bir kablosu var. Ve bir aküye bağlıyorlar. Artık ne aküsüdür bilmiyorum. Ben çok anlamam. Böyle bir aküye bağlayıp zeytini silkiyorlar. Bütün gün yetiyor bunun şarjı. Evet, Silkici Bey.
Efendim.
Nasıl? Bu ağaç kolay düşüyor değil mi?
Evet, bu ötekine nazaran daha kolay. Öteki çok zordu.
Evet.
Evet.
Evet, zeytin silkme makinesini anlattık. Başka ne vardı? Şöyle tırmıklarımız vardı. Onlar nerede? Sabah gelir gelmez bir çay yaptık ha.
Aa bak bunlar var.
Heh. Evet, onu arıyordum. Ona gidiyordum. Evet, bunlar zeytin tırmıkları. Böyle görüyor muyuz? Ha, evet. Böyle zeytin tarağı diyelim. <laughs> Tarıyoruz. Ve zeytinler aşağıya düşüyor. Şurada bir tane zeytin kalmış ya en uçta.
Sen beni ihtiyartsın. Biraz sonra gel buraya.
Ne yapacağız?
Boylu kadın arıyorum.
Boylu kadın. Allah'ım boylu. <laughs> Evet şekerim.
Eski silkicilerden değil, yeni İzmir'den transfer ettik. <laughs> Değil mi Kaan? Efendim yeni silkicimiz İzmir'den transfer ettik. Kendisi.
Buğdaycımız.
Evet. Boynuzun kulağa geçmesini bekliyoruz. Bakalım öğrenirse, yaparsa bu işi bir zeytinlik alır belki.
Efendim?
Zeytinlik alır mısın diyorum öğrenirsen. Almayız. Hiç öyle o taraklarda gözümüz yok. <laughs> Hiç öyle hırslarımız yok.
Çocuklar gelin bacak sözü kaldık. Şeyi yok. Başım tepesinde ne arıyor?
Oo.
Abla bunu alsana.
Selda'ya diyorum ki Sevda kuşudur o. Sonra diyorum ki Selda kuşudur o. <laughs>
Bıktım Kaan dayı.
Biraz daha çıkıyorum.
Taşlar kayıyor, kayıyor.
Korkuyorum kayalar ıslak ve yosunlu.
Kolum bacağım kırma niyetim yok aman.
Oo.
Bakan da olmaz.
Oo.
Sanarız valla.
Vay canına. Harika. Oo, esas manzara buradaymış. Aşağısı bizim köyümüz sanıyorum. Selda, bu aşağısı bizim köy mü?
Ha?
Şurası bizim köy mü?
Tabii şekerim bizimki orası.
Onlar almış ya, onlar bilmiyorum ben.
Ha, bizim köymüş aşağısı.
Valla biz onların birini temizledik. Şu açıları tuzla suladık ama.
Aslanlar aldı aşağıda değil mi?
İlerisi komşu köy.
Bunlar.
Onlar tutmuşlar işte.
Daha karşısı
Valla bunlara temizlememişler. Biz gösterip temizledik.
Nazilli.
Serpil bile temizlemiş.
Nazilli'nin arkası,
Tutmuşlar ya işte dur baktım ben.
Serpil bile silmiş.
yani Nazilli'nin arkasındaki yüksek dağlarda kar var.
Açıları da güzel suladık onlara.
O kısım İzmir'e sınır olan kısım.
Sular bize.
Hayret bir şey ya, destur yok ya.
Yer miydi acaba?
Onlar kadın temizliyor ya.
Dostum da dostlarını da mı kaybettik? Oralarda da ya. Ben diyemedim ama.
Dağ, taş, zeytin. İnsanlar yıllar öncesinden bu dağları makine yokken, traktör yokken elle, eşekle gelerek bu dağları açmışlar, zeytinleri budamışlar, yetiştirmişler ve nesilden nesile miras olarak kalmış.
Serkan al elin kaydı düşüyor var. Yok kaydı. Hazır aldım ben. Dedim duydu. Senin tepesini alalım.
Ama topladığımız yerler gördüğünüz gibi böyle kayaların, dağların dibi, etekleri. Aşağısı bizim ovamız, Nazilli Ovası.
Memleketleri yanmış ya. Tepeleri güzel maşallah.
Böyle bu kısım Nazilli, böyle gittiğimiz zaman da şu kısımda Bozdoğan'ın.
Çok biliyorum babam yapmış yağmur yok
Herhalde Bozdoğan merkez buranın arkasına düşüyor.
Allah sen neler verdik bizim için.
Karşıdaki köyler Bozdoğan'ın köyleri. Evet, ben de gidiyorum şimdi zeytin toplamaya. Görüşmek üzere.
Nasıl bunu verdim?
Evet, bu dip toplama işine de ne diyorlardı? Talan topluyoruz mu diyorlardı Kaan?
Vallahi hiç ben duymadım onu ya.
Etrafa sıçrayan zeytinler böyle tek tek elle toplanıyor. Bu talan toplama. Etrafa bakayım.
Sezen'cim baksana.
O Seldalar elle topladılar. Mis gibi. Eline sağlık. Evet. Biz Kaan'la talan toplama işindeyiz şu an. Herkes kendince bir iş yapıyor. Çünkü hepsinin yapılması gerekiyor. Gördüğün zeytini alıyorsun. Üzerine basılmasın diye. Bakın basılmış bir tanesine.
Boş durmak yok.
Takır takır çalış. Düşme.
Allah korusun.
Ezan okundu ya, daha zeytin olmadı ya.
Evet, saat 1:15. Öğle ezanı okunuyor.
Ne biçim iş ya?
Abi ağaçların zor ya.
Ağaçlar çok büyük, yavaş ilerliyoruz. Şu an ikinci ağaçtayız.
Ha bir de düşmüyor, düşmüyor.
Sanırım. Evet, 2025'in ilk parkurundan selamlar.
Nasıl bakıyormuş ya? Nasıl yiyecek bu sene?
Evet, Survivor'dan gönüllülerden Gülten parkuru tamamlamak üzere.
Aşkım.
Eyvah! <laughs>
Yaptık bu sporu. Aşkım.
Yapıyoruz bu sporu.
Yapıyorum.
Allah'ım poşetinin de güzelliği, Türk bayraklı
Abi nereye?
Ya.
maşallah kardeşime.
Şuraya mı koyayım?
Heh.
Koydum.
Tamam.
Koyduk.
En sonunda.
Geliyor. Eyvah eyvah.
En sonunda.
Evet.
Yazdım ama en sonunda.
Evet, gelir gelmez bizi karşılayan sürprizler. Kocaman bir dana burnu mantarı. Şöyle elimle bir karış yapıyorum. Bir karıştan, bakın bir karıştan daha fazla çapı. Kocaman bir dana burnu. Bunlar da sümüklü mü, cırmalak mı?
Cırmalak.
Bunlar da cırmalak. Altları beyaz oluyormuş böyle. <laughs> Bunları hocam buldu. Bana verdi. Onu kim alacak?
Bilmiyorum.
Alırız neyse. Kalsın şimdi.
Sen.
Bakalım, bismillahirrahmanirrahim. Bugün aşçı oldum ben. Şef oldum ben.
Hadi bismillah. Koyuyoruz mu?
Koy. Tamam.
Yağını?
Yağını da dök. Aslında aşçı benim, şu anda sen yapıyor gibi gözüküyorsun. Olmuyor. Bütün şeyi sen yiyorsun ben çekim yaptığım için. İşin kaymağını <laughs> sen yiyorsun Kaan.
Yalan söylüyor. Yemeği ben yapıyorum.
<laughs> Tavukları evde ben doğradım, hazırladım.
Yeter mi?
Yeter. Oh.
Ben ne yapıyorum? Ne yapmaya çalışıyorum sen daha?
Ne var?
Onun dibinde zeytini yere mi dökmek?
Hayır, geliyor ya dibindeki.
Zeytinyağı da bu senenin zeytinyağı.
Yeni zeytinyağı.
Evet, geçen hafta topladıklarımızı Yunus gitmiş sıktırmış. Onu getirdi Selda. Şimdi tavuklara geçiyoruz.
Bakalım.
Biberi bol olsun değil mi?
O biber mi olacaktı?
Al biberi de çok olacak Kaan. Böyle yemeğimizin özelliği ne? Traktör kasasında, zeytin dağında.
Yeni yağ mı?
Böyle yeni yağla.
Yeni yağ nereden buldun sen de?
Yeni yağı nereden buldum? Geçen hafta çalıştık.
Kim götürdü?
O kadar topladık.
Kim götürdü söylesene.
Biz topladık. Yunus sıktırdı. Selda kavanozlamış, şişelemiş, getirmiş. Allah Allah.
Geçen bir de o biliyor, ondan sonra sana.
Aman da aman. Bu tüp sonuna kadar açık mı acaba?
Bilmiyorum.
Biraz daha kuvvetli olması gerekiyor.
Ne olacak?
Bunlar kimin Kaan?
Bunlar bobini.
Bunlar Bobby'nin. Hazırladım, atmadım evdeyken. Biraz pişsin de verelim çocuğun yemeklerini. Yeter mi bu kadar biber? Biraz daha doğrayayım mı?
Doğru doğru. Malzemesi bol olsun.
Yeter, tamam.
Biberler hala köyümüzün biberleri. Baharda dikilen, yazın toplanan, sonbaharda toplanan biberler. En son bunları topladılar. Böyle kasalara koydular. Hala evet aynen Ocak ayında yaz biberi yiyoruz. Sera değil. Biberli tavuk gibi oldu. <laughs> Ya da tavuklu biber.
Ya azsa bak burada yağ var.
Ona bakacağım şimdi, bir kavrulsun. Hava çok soğuk ya, ısınmıyor bile. Bırak kavrulmayı. Biraz beyazladı ama.
Şu iki tane büyük kemiği kenara koysana.
Neden yer kaplıyor diye mi tencerede?
Hem yer kaplıyor hem de hayvan bekliyor orada. Veri verelim.
Hani hayvanı? Bobby gel, Bobby'ye göster çek. Bobby.
Gel oğlum. Gel.
Bak biraz pişirdim sana. Gel çocuğum al. Al. Hadi. Ay canım benim. <laughs> Dur bir tane daha var Bobby. Geliyor.
Babi. Babi.
Bobby gel.
Gel oğlum.
Öteki nerede acaba? Bir tanesini de ötekine verseydik yazık.
Öteki kim bilir nerede. Gel Babi gel.
Onun adı ne ki?
Bilmiyorum.
Onun adı ne diğer köpeğin?
Gel oğlum. Gel oğlum.
Gel. Al babicik. Aferin oğluma benim. Çok güzel bir köpek. Akıllı. Sen Sevda'ya yardımcı olabilirsin Kaan istersen. Tamam, bunun zor kısmı bitti. Soğanlarımı da soydum. Bunları doğrayacağım şimdi üzerine. Toz biberini atacağım. Tuzunu atacağım. En son domates doğrayacağım. Ve yemeğimiz hazır olacak. Sonra görüşürüz.
Tencerem de çok güzel. İlk defa burada kullanmak nasip oldu zeytinde. Bunu da bana İzmir'den komşum hediye etmişti sağ olsun. Çok güzel kullanıyoruz. Sonra sac ayağında falan da yapacağız. Bugün uğraşamayız, zamanımız olmaz diye tüple yaptık. Sonra bir başkasında belki ocak ateşi de yakarız. Burada zeytinimiz var arkada. Onların çöpünün alınması lazım. Ben yemekleri yaptım. Kaan çay için tekrar semaveri yaktı. Burada. Bakayım. Ay kaynamış. Vallahi kaynamış. Dur ben de çayı demleyeyim. Biraz da su ilave edelim.
Nereye gördük o kadar? Bunlar görmüş. Bize mi görmüşler? Ha, senem
Mangal yapmadılar hadi.
Mangal yapmadık kız.
Mangal.